Merhaba değerli arkadaşlar, Sanal Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün dik üçgenin 5. videosuyla Öklid bağıntılarıyla sizlerin karşınızda arkadaşlar. Ve diyorum ki uzun zaman oldu video yüklemeyle zaten. Hız geçmeden başlayalım hadi. Evet arkadaşlar, Öklid bağıntısında biz öncelikle şunu bilmemiz lazım. <clears throat> Dikten dik indiği zaman biz orada Öklid bağıntısı vardır diyoruz arkadaşlar. Baktığınız zaman burada da bakın şurada dikliğimiz var değil mi? Bu dikten şöyle şuraya bir dik gelmiş değil mi? Buraya bir dik gelmiş. Ve arkadaşlar dikten diki gördüğün anda zaten bunlar sorularda gizlemeyi çok iyi yapıyorlar. O yüzden bununla ilgili çok fazla sorun çözün derim arkadaşlar. Dikten diki gördüğün anda ne vardır orada? Öklid bağıntısı vardır diyoruz. Ve şunu diyoruz. Eğer ki bizim bu gelen yüksekliğimiz h, tamam mı? Bunun karesi diyoruz P çarpı K'dır. O da bak nerede? Hop şurada arkadaşlar. Ve şunu diyoruz. Dik kenarlarımız var bir de bizim değil mi? Şurada görmüş olduğunuz bir B kenarı. Bizim bu B'nin karesi eşittir diyoruz. K çarpı bunun tamamı diyoruz arkadaşlar. O da B kare eşittir K çarpı P artı K. Ondan sonra şurası da bir dik kenar değil mi? Evet, benim C de bir dik kenar. C'nin karesi P çarpı tamamı, yani C kare eşittir P çarpı P artı K. Bir de şu önemli özelliğimiz var arkadaşlar. Şöyle belirteyim. Şurada bir dik üçgenim var dedim. Dikten dik geldi. Burada Öklid vardır dedim. Dik kenarlar A, B dedik. Ondan sonra burası da H ve buranın tamamı da ne olsun? C olsun. Arkadaşlar şunu diyoruz. Bizim hani biz bu üçgen alanı hesaplamak istesek ya dik kenarların çarpımının yarısı A çarpı B bölü 2'dir. Doğru mu? Ya da yükseklik H çarpı taban indiği taban C bölü 2 de bize alanı verir mi? Aynı üçgen alanı. Bu ikiler giderse bizim dik kenarların çarpımı yükseklikle tabanın çarpımına eşittir deriz arkadaşlar. Bu da Öklid'in önemli özelliklerinden biridir. Neymiş? Öncelikle yüksekliğin karesi ayırdığı o iki parçanın çarpımına eşittir. Dik kenarın karesi bir parça çarpı tamam mı? Bu şekilde yapıyorsun ve buradaki bağlantıları çok iyi bilmen gerekiyor. Zaten biz bunları sorular üzerinde uygulayacağız. Şimdi geldim buraya. Şimdi bakıyorum iki tane dikten dikilmiş burada. Nasıl anladın hocam? Bak bir şurada dikten hop dik gelmiş. Önce bunu bulalım. Bunun ayırdığı parçalar 2 ve 8. Ben şuraya x dersem x kare eşittir 2 çarpı 8 olur. X kare buradan 16, x buradan 4 gelir. X'i 4 buldum. Tamam, burada sıkıntı yok. Bir de ekstradan ne var? Şu büyük üçgende dikten hop şuraya bir dik gelmiş. Şimdi bakıyorum bunun ayırdığı kısımlar 8 ile bu sefer şurası arkadaşlar. Hani büyük üçgene bakıyorum ya 6. Burası da 8. Bu sefer de ben o kırmızı uzunluğa yani AD'ye Y desem AD eşittir Y olsun, tamam mı? Bu sefer ne diyeceğim? Y'nin karesi, yüksekliğin karesi ayırdığı parçalar 8 çarpı 6 idi. Y kare buradan 48 olur. Y de buradan nedir arkadaşlar? 48'in kare kökünü alırsam arkadaşlar o da ne gelir? Hadi hesaplayalım birlikte. 4 kök 3 mü gelir? Tamam. Bunu da 4 kök 3 buldum. Şimdi AD istemiş benden. AD dediğim az önce buldum Y. 4 kök 3 değil mi? Şöyle yapalım. 4 kök 3 bölü. Bir de biz FD'yi verdik. FD de X, onu da 4 bulduk. Bu 4'ler birbirini götürürse sadece kök 3 kalır arkadaşlar. Geldim bu soruya. ABC'de dikdörtgen demiş. Tamam, dikdörtgen olduğunu biliyorum. Ben burada şuna dikkat edeceğim. Dikdörtgenin tüm iç açıları diktir. Burada dik olacak o zaman değil mi? Tamam, burası diktir hocam. Burada sıkıntı yok. Şurada uzunluğu h dersem benim burada inen yüksekliğim h, doğru muyum? Bunun hani dikten dik geldiği için h kare eşittir. Ayırdığı parçalar 1 ile 4 değil mi? Tamam hocam, onu da görüyorum. O zaman h kare eşittir 1 çarpı 4. H buradan eşittir 2 olur mu? Tamam, h'ı 2 bulduk. Şu uzunluğumuz 2. Bir de burada şunu görmen gerekiyor. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldi. Burada bir ne vardır? Burada bir kelebek vardır. Bir kelebek. Bakın burada bir kelebek var. Ve dikkat edersen kelebeğin de oranına bakıyorum. 1'e 4. O zaman burası 2 ise 2'nin 4 katı şurası 8 olur. Şurası da dik değil mi zaten? Evet hocam, burası dik. Ben hemen şöyle yapacağım. 4, 8, 4, 8. Şu uzunluk ne olur? 4 kök 5 olur. Bana ne sormuş? AB uzunluğunu sormuş. O da 4 kök 5'tir. Geldim bu soruya. Bu soruda bize ne diyor? Baktım, baktım, baktım. Şimdi dikkatli bakalım. Önce şunu fark ettik. Burası dik. Dikten gelen bir dikim var burada değil mi? Burası dik. Şimdi bizim burada şunu uygulamamız gerekiyor. Yüksekliğin karesi eşittir. Hani ayırdık tabanların parçalarına. Ben şu DC yüksekliğinin karesi eşittir. Ne diyeceğim? 9 çarpı 16. Bu 144 mü? O zaman neyin karesi 144'tür? 12 tabii ki. DC buradan 12 olur. DC'yi 12 bulduğum bu uzunluk 12. Buradan 12, 16 dik üçgen var burada. 20 değil mi şuranın tamamı? Burası 20. O zaman şurası 12 ise buraya 8 kaldı. Bunu da bulduk. Onun ardından başka dikkat etmemiz gereken bir kısım bize AE uzunluğunu soruyor. Şimdi sen hani dikkat edersen şurası 20, burası 25. O zaman şuradaki diklikten dolayı hani 15, 20, 25, 3, 4, 5'in katlarından burası da 15 olur. Şimdi bak senin istediğin üçgen şu uzunluk değil mi? Şu üçgendeki şu uzunluk 8, 15, o uzunluk da nedir? Duyar gibiyim. Bu bir özel üçgen. Kenarlarına göre özel üçgen. 8, 15, 17 diyorsun ve geçiyorsun. Şimdi geldim buna. Şimdi burada baktım. Şurası dik.
Peki doğru açıdan burası da mı dik? Fark ettim. Dikten hop şuraya dik gelmiş. Bu da tamam. Şimdi dikten dik gelmiş, orada Öklid var. H desem buna. H kare eşittir 4 çarpı 9. H kare buradan 36. H buradan 6 yapar. H'ın uzunluğunu 6 buldum. Bu da tamam. Ve bakın bakın bakın. Şurası dik değil mi? Sonra o dikten gelen bakın şöyle bir dikim var. Değil mi? Dikten gelen dikim var. O zaman burada hemen ne yapacağım? Öklid bağıntısını uygulayacağım derim. Bakıyorum. Şurası 9. 9'un karesi eşittir diyorum. Bak ayırdığı parçalar bir x bir de hop şu 9. Yani x çarpı 9 derim. Şu 9'da şu kare birbirini götürse x'i 9 bulurum arkadaşlar. O da Adana'da. Geldim buna. Bu da dikdörtgenle ilgili bir soru. Ya sen biliyorsun, az önce söyledim. Bir dikdörtgenin tüm açıları dik açıdır arkadaşlar. Dikten gelen dik var. Değil mi? Dikten gelen dik var. Ben bu x'i mi bulmak istiyorum? O zaman şuna dikkat edeceğim. Şuradaki birim kareleri sayarsam 6 tane birim kare var. Buradaki birim kareleri ayırırsam, çünkü birim kare demiş ya. Burada da 8 birim kare var. Peki oradaki dik üçgenden 6, 8 şu AC uzunluğunu 10 buluruz. 6, 8, 10 değil mi? Ve ben bir özellik vermiştim hani. Ne demiştim? Şu görmüş olduğumuz dik kenarların çarpımı, yani 6 çarpı 8 eşittir deriz. X çarpı 10'a. 6 çarpı 8 48 eşittir x çarpı 10. Her tarafı da 10'a bölersek x'in buradan 4,8 gelir. Evet, geldim buraya. Ya bu benim nazarımda önemli bir soru tarzı. Neden benim nazarımda önemli bir soru tarzı? Çünkü zaten Öklid'i görmek zor. Bir de soruları en çok gizlenen özelliklerden bir tanesi. Umarım sen de bunu görüyorsundur. Burada muhteşem üçlü var. Hocam nasıl muhteşem üçlü var? Bak buradan şunu birleştirsem, bunu birleştirdikten sonra da hani burası buraya eşit. O da buraya eşit ya, bu da muhteşem üçlü anlatmıştık hani. Bu üç eşitliği görüyorsan bir üçgende o zaman burası dik olmak zorundadır diyordum. Ve fark ettin mi? Dikten gelen bir hop şöyle dikim var. Tamam, bunun da farkındayım. Bize AE, ED, EB kök 13 vermiş. Hani o eşit uzunlukları kök 13 vermiş. Burası da kök 13. Ben şunu biliyorum. Hani burası 2 kök 13. 2'yi içeri alsam kök 52'dir. Burada da 4 var. 4'ün karesi 52'den 16 çıkarsam ne yapar? 36. Demek ki burada neyin karesi 36'dır? 6'dır. Burası da 6'dır. Orada bir Pisagor yaptım hemen. Ve dikkat etmen gereken tek bir şey kaldı. Neydi? Bunun karesi bu çarpı buydu. 6'nın karesi neydi? 36. 4 ile neyi çarparsam 36 yapar? 9'u. Hop geçtim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Öklid'in önemli bağıntılarını sizlere verdik. Burayı çok iyi tekrar edin. Aklınıza takılan bir yer varsa bunları yorumda belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.